Havaların ısınmasıyla birlikte sebze fidanları da tezgahtaki yerini aldı. Şanlıurfa'da sebze fidanlarını alan vatandaşlar kendi bahçelerine ekerek kendi sebzelerini kendileri üretiyor. Yaz aylarının gelmesiyle fidanlar da tezgahtaki yerini aldı.
Evet.
Fiyatları nasıl?
Yani fiyatları bu sene geçen sene fiyatlar gibi pek değişim yok yani. Mesela bir kasada 84 falan fide bulunuyor. Aşağı yukarı geçen sene 20-25 lira arası değişiyor yani.
Her kasa 25 lira mı?
Evet, 25 lira. Fark etmiyor. Biber, domates, patlıcan hepsi aynı.
Hepsi aynı fiyata mı gidiyor?
Evet. Evet.
Peki vatandaşın talebi nasıl?
Yani talep olarak Urfa'mızda daha çok biber tüketildiği için en çok biber gidiyor diğer şeylere göre, patlıcan, domatese göre. Biber.
Sebze fidanlarına vatandaşın talebi nasıl?
Yani şu an sebze fidanı bir hafta önceden başladı. Bir haftadır falan yani.
Evet.
Sebze fidanı genelde biber satıyoruz. Urfa genelinde isot diyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Yani genelde biber, domates, patlıcan satılıyor. Üstelik millet köyden geliyor, şehirde balkondan ekenler oluyor. Gelip bizden alıyorlar. Sebze 1 liradan başlıyor, tanesi 50 kuruşa kadar çıkıyor yani.
Evet. Fiyatları nasıl? Demet şeklinde mi satıyorsunuz, tek tek mi?
Demet demet. Tek de satıyoruz, demet satıyoruz. Demetten paketi 20 lira, 15 arası, 30 lira.
Evet.
Tane tek tek olursa 2 lira, 1,5 lira arasında, 1-200 falan yani.
Peki geçen seneye göre fiyatlar nasıl? Artış var mı?
Aynı, aynı. Fiyatlar aynı. Ha, bu sene domates biraz bağlı olursa olur. Yani o talepte odur yani.
Peki vatandaşın talebi nasıl? Yoğun ilgi var mı?
Evet, yoğun var abla, bayağı bir var. Yani şu an millet hem patlıcan, domates, çiçekte de yoğunluk var yasaktan dolayı millet evden çıkamıyor diye çiçeğe de talep veriyorlar, sebzeye de talep veriyorlar.
Evet, peki vatandaş fideleri alıp tarlasına diktikten sonra kaç ay sonra verim alabiliyor?
4 ay, 3,5 ay falan arasında.
4 ay içinde verim.
Evet, evet 4 ay, 3,5 ay arasında alıyor yani.
Peki koronavirüs etkili oldu mu satışlarda?
Yok, korona etkisi yani bize çok şükür yani daha yani çiçekler, ağaçlar, fidanlar daha da he,
Yani bir artışa neden olmadı mı? Vatandaş kendisi yetiştirmek istiyor kendi eliyle.
evet yasaktan dolayı abla millet kendisi alıyor.
Artış yaşandı mı buna bağlı olarak?
He, artış açısından %50 falan yani çıktı artış.
Geldim.
Fiyatlar nasıl?
Valla fiyatlar bayağı pahalıdır.
Siz ne almayı düşünüyorsunuz?
Valla patlıcan, ben domates bir de biber alacaktım.
Peki bunların fiyatları nasıl şimdi?
Valla fiyatlar şu an pahalıdır yani.
Domatesin, biberin fiyatı nedir mesela?
Düşer yani, şu an pahalıdır. İlk herkes yeni alıyor ya, o yüzden pahalıdır. Yoksa ileride düşer bu, böyle kalmaz yani.
Peki fidanlar demetle mi alıyorsunuz siz?
Evet.
Bir demet ne kadar bir demet biber?
Ya vallahi şu an işte bilmiyorum yani, aldıklarını bayağı pahalıdır yani şu an.
Peki siz bunları nereye ekiyorsunuz?
Vallahi götürüp köyde ekeceğiz. Yani yemek için sadece, ev için yani, bir ev için yani. Satmak için değildir yani.
Peki bunları götürüp ektiğinizde ürünü kaç ay sonra elde ediyorsunuz?
Ya vallahi bir ay 40 gün sonra yani. Şu an yani bugün eksek 40 gün sonra evet ürün veriyor yani.
40 gün sonra ürün veriyor mu?
25 lira. 25 lira.
Hangi sebze fidanları bulunuyor sizde?
Burada patlıcan bulunur, domates bulunur, biber bulunur.
Bunların ayrı ayrı fiyatları nedir?
Ayrı ayrı aynı fiyatta.
Hepsi 25 lira mı?
Hepsi aynı fiyatta. Kasada 72 tane var.
Evet.
Evet.
Vatandaşın talebi nasıl? Vatandaş gelip alıyor mu?
Ha işte normal alıyor. Yani o kadar daha alım fazla olmadı yani.
Peki vatandaşlar bunları alıp tarlalarına ektiğinde kaç ay sonra ürün alabilirler?
7. ayda erim alıyor.
7. ayda verim alıyorlar.
7. ayda erim alıyor. Şimdi ektim mesela 7. ayda erim alıyor.
Peki vatandaşın en çok talep ettiği, en çok aldığı fidan hangisi? Hangi sebzenin fidanı?
Mesela kimse mesela çok eki, biber eki, biber ekti mi mesela çok alıyor mesela. Ondan sonra yetiştireyim mesela sebze hanla yetiştireyim.
Dolmalığı yapabiliyorlar. Hem yani nasıl diyeyim, odan da çok yani biberden sonra hemen o geliyor yani. O da bayağı bir talep var ondan da.
Peki satışlar nasıl? Demet olarak mı satıyorsunuz, tek tek mi?
Tane de yani müşteriye göre kimisinin arsası yeri büyüktür, az veriyoruz. Kimisi arsa yeri tarlası çoktur, çok veriyoruz. Yani müşterinin şeyine göre yani kendisine göre kaç tane lazımsa ona göre veriyoruz.
Peki bu ekilen fidanlar ne kadar sürede yetişip sebze verebiliyor?
Ablacığım şu anda bu ektiğimiz fidanlar 2-2,5 ay falan hizmet veriyoruz. Burada da 1,5 ay falan satıyoruz. Yani neredeyse aşağı yukarı 4 ay buluyor. Yani yetişmesiyle satmasıyla beraber 4 ay buluyor.
Ürün vermesi 4 ayı buluyor mu?
Evet, 4. ayda artık ürün verir. Doğru.
Peki son olarak neler eklemek istersiniz?
Yani keşke bu yasaklar hani biraz kısıtlansa biraz daha yani çünkü kısıtlamalardan dolayı satış yapamıyoruz. Mal elimizde kalıyor. Yani bunu diyorum yani yetkililere sesleniyorum buradan işte biraz daha yani yapabiliyorlarsa biraz daha bize bir şeyler yapsınlar yani.